Merhabalar, ben Fatih. Bugün sufle yapacağız. İlk önce tarifimi vereyim. 3 tane yumurta. Şöyle yumurtalarımız. Ama çok doldurmuyoruz. Çay bardağı. Bir çay bardağı toz şeker. 2 yemek kaşığı kakao. Kakao burada. 2 yemek kaşığı kakao. Paket kabartma tozu. Bir çay bardağı süt. Sütümüz burada. Annem yaptı kendi sütü. Bir bardak un. Unumuz burada. Unu kaldırmayayım çok da bunun dökülmez. Burada. Sonra bir de 3 kaşık yağ. Yağ nerede? Ha, burada yağ. 3 kaşık yağ. Bunu da şöyle kaşıkla dolduracağım. Şimdi bak, önce ne yapıyoruz? 3 tane yumurta kıralım. Şimdi demeyin erkek yemekten ne anlar. İzleyince göreceksiniz. Bundan sonra toz şekerimizi katıyoruz. Şöyle tamamen katalım. Toz şekerimizi kattıktan sonra bunu bir çırpalım biz. Kakaomuzu burada, bunu bir açalım. Şöyle sütümüzü boşaltıyoruz. Tamam, yeter bana şöyle. Bardak un. Unumuzu boşaltıyoruz. Bir de yağ atıyoruz ya. Bundan sonra karıştıralım bir daha. Evet, bunun ne işe yaradığını bilmeyenler vardır belki. Bu tahminime göre bu hamuru kabartacak. Böyle bir paket şuna koyayım, çok fazla da koymak. Bakar mısın ya? Evet, yeterli. Ondan sonra şu kaplarımıza koyuyoruz. Böyle bir kap varmış evde. Şöyle kat, çok fazla katmayın çünkü kabartma tozu olacağı için kabarır falan. En sonunda bu çikolatalarımızı katıyoruz. Şu şekilde yaptık. Wow. Dun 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 dun. Ha, bu iyi, güzel.
Çikolatamızı kattıktan sonra bunları... Evet, suflelerimiz oldu. Şimdi akışkanlığına bakacağız.
Ha? Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?